Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin el Fatihi lima uhlika vel hatimi lima sebeka nasırıl hakkı bil hakkı vel hadi ila sıratıke el mustakim ve ala alihi hakka kadrihi ve miktarihi el azim. Amin. Şimdi faziletleri 92. sayfede başlıyor. Muhammedül Bekri buyuruyor. Ömründe bir kere bu salavatı okuyan cennete giremezse de var. Üç rivayet var. Fellekbu sahiba indallah. Allah nezdinde gelsin beni diyor yakalasın. Resulullah buyurdu ki İmam Ticani'ye, Salatül Fatih'ten daha faziletli hiçbir salat ile ümmetim bana salat okumamıştır. Salatül Fatih'in bir keresi 600.000 kere salavat-ı şerife okumaya muadil sayılmıştır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Tabi burada da diğer birçok Salatül Fatih ile bağlantılı hadis-i şerifler geçiyor ama mesela bir salat var. O salat dergide yazıyor. Şimdi hangi aydayız? Eylül. Lâlegül dergisinin Eylül sayısının son sayfasında bu salavat yazıyor. Ahmet Ticani Hazretleri buyuruyor ki, bir salavat öğrendim. O salavatın 600.000 salavat okumaya denk geldiğini işitince Salatül Fatih'i bıraktım, o salavata başladım. O salavat, Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin salaten te'adilü cemî'a salavat ehli muhabbetike ve sellim ala seyyidina Muhammedin ve ala ali selamen ya'dilü selamehum. Şimdi ben ne okumuş oldum? 600.000 kere Delailül Hayrat hatmi oluyor. Delailül Hayrat hatmi. Bu kadar büyük bir salavat. Sonra Resulullah Efendimiz'i gördüm. Sallallahu aleyhi ve sellem mana aleminde bana buyurdu ki, ey Ahmet sakın sen Salatül Fatih'i bırakma. Çünkü Salatül Fatih bunun da 600.000 kere okunmasına denktir. Onun için bu çok büyük bir müjde ihtiva ediyor. Hastalıkların şifası için Zehirlenmiş, efendim ayağı şişmiş, ölmek üzere. Meşayih hemen ne dedi? Git bir Fatiha oku, bir de Salatül Fatih oku. Bir üfle, bir sildi, bütün yara bir anda geçti. Salatül Fatih hastalıkların şifası için neyle birlikte okunuyor? Fatiha-i Şerife ile birlikte okunuyor. Hacetlerin husulü için, yani isteklerim var, muradım var. İşte evlenmek istiyorum, iş bulamıyorum, eş bulamıyorum, kanser oldum, ülser oldum, muratlarım var. O zaman Salatül Fatih nasıl okunacak? 103. sayfede bunu anlatıyor. Efendim nasıl bir ilaç olduğu. Hizbül Bahır'la birlikte okunursa şunları şunları çözer. Mesela İdrisiye'de var. Ya Gıyasi ismi şerifi, 41. ismi şerif, Esma İdrisiye'de. Burada sayfa 103. Bu isimle birlikte Salatül Fatih'i şu kadar okursan, efendim ne oluyor? Ne istiyorsan, o ne kadar zor olursa olsun, ulaşılmaz olursa olsun, ümitsiz vaka olursa olsun, Resulullah'ın hürmetine o iş oluyor. Hepimizin böyle müşkil işlerimiz var. İnşallah bu da 103'te zikrediliyor. Salatül Fatih okuyana vaat edilen müjdeler. 105. sayfeden ileri bunları anlatıyor. Hem Resulullah Efendimizin faziletlerini anlatıyor, büyüklüğünü tanıtıyor, hem de mesela meleklere yapılacak salat selam. Hiç bugüne kadar duymadınız. Bu melekler gece gündüz bizim için istiğfar ediyor, salavat okuyor da bizim de şu meleklere bir salavat okumamız, bir dua yapmamız uygun düşmez mi yani? Ayıp olmuyor mu? Ayıp oluyor ya. Hep onlar yapıyor, biz bir şey yapmıyoruz. Ya meleğin duaya ne ihtiyacı var? Olur mu? Onda makamı yükseliyor. Resulullah Efendimizin salavata ne ihtiyacı var? O salavatla sen kazanıyorsun. Meleğe de salavat okursan, hele bir de Azrail Aleyhisselam'a salavat okursan bayağı durumun iyi olabilir yani. Azrail Aleyhisselam'a özel bir salavat ben ara sıra okuyorum yani. İşte Delail-i Hayrat'ta da var zaten. Ara sıra okuyoruz. Mesela sayfa 110'da bir salavat var. Bu salavat ile bütün peygamberlere, rasullere, bütün mukarreb meleklere ama ne kadar biliyor musun? Ne kadar salavat okuyorsun? Yarım dakika tutmaz, 3 satır. Ne kadar salavat okuyorsun? Ben sana söyleyeyim. Efendimiz Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem, ehl-i beytine salat selam eyle, cümle nebilere, rasullere salat selam eyle, cemi mukarreb meleklere salat eyle. Bunların hepsine şu andan itibaren dostların illiyine yerleşene kadar her gün 1 milyon kere 1 milyon.
Trilyonlarca salat eyle. Amin. Hadi bakalım. Türkçesini okuduk. Yine gitti. Yine dua gitti. Arapçası burada 110'da. Salatül Fatih harplerin kazanmasına vesiledir. Ordular Ömer Futi Hazretleri efendim Fransızlar işgal ediyordu Afrika'da ülkesini neyle kurtardı Ömer Futi Hazretleri? Orduları kurdu. Salatül Fatih'le namaz, abdest, Salatül Fatih'le bütün Fransızları püskürttü. Kendi sonra şehit oldu ama bütün Afrika'da harpleri kazandı o bölgelerde. Salatül Fatih efendim salatı şerifesiyle. Sonra 111'den ileri adetler var. Günde bir kere okuyan, günde bir kere okuyan dünya ve ahiretin bütün bereketleri, saadet-ü selametleri günde bir kere okuyan kazanır. Ama hiç gün, gün bırakmayacak. Her gün bir kere okusa yeter. O kadar kısa. Sonra efendim iki cihan saadetini üstlenmiş. 10 kere okusa ne olur? Bak, bir insan arifi billah olsa, Allahu Teala'yı en iyi tanıyan velilerden olsa ama hiç Salatül Fatih okumamış olsa, bu salavatı 10 kere okuyan diyor, onun 1 milyon sene yaşayıp kazandığı sevaptan daha fazla sevap kazanır diyor. Bu sevap işlerine akıl sır ermez, katlamalarda sırlar var. O katlamaların sırları ancak Allah Resulü tarafından meşayihe bildirilebilirse, ayet yoksa, hadis yoksa tek kapı açık var. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'le uyanıkken görüşmek, rüyada da değil. İşte uyanıkken görüşen veliler bunu aldığı için bu da bize hüccettir. Ondan sonra 100 kere okumanın müjdeleri, 2000 kere okumak, seher vakti okursa, mesela teheccüde kalktı, bir kere Salatül Fatih oku, başka vakitte 500'den katlanıyor Salatül Fatih okumuş. Perşembe, cuma, pazartesi gecesi, cuma gecesi okumak, ondan sonra bazı ismi şeriflerle mesela La ilahe illa ente sübhaneke ile, hasbunallahu ni'mel vekille, öyle dualar, öyle dualar, şu Salatül Fatih ile Resulullah Efendimizin kabri şerifinin şu andaki kapısının üstündeki anahtar. Anahtar kelime anahtardan geliyor. Efendimiz de kilitli şeyleri açıyor. Onun kapısının anahtarının üstünde de ne yazıyor? Huvel habibullezî turcâ şefaatuhu likulli hevlin minel ehvâli muqtehimi. Bütün belalar, musibetler yağıyor üzerimize diyelim. Yine de tek şefaati umulan zat, yaratan ancak Allah, ama şefaatine dahil ve nail olmak isteyecek zat Muhammed Mustafa'dır. Onun şefaatiyle belalar kalkacak, musibetler açılacaktır.